Herkese merhabalar, herkese hayırlı bayramlar arkadaşlar. Yatırım Gücü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane üründen bahsedeceğim. Şimdi bu ürünlerin ilk etapta, yani videonun başında yüksek riskli ürünler olduğunu da sizlere söylemek istiyorum. Yine videoyu sonuna kadar izlemenize de fayda var. Gerçekten önümüzdeki bir boğa koşusunda, özellikle altcoin boğasında güzel de kazançlar getirebilecek bu ürünleri en azından yakından takip edebilirsiniz diyorum. Videoya geçmeden önce de yine kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Bizler Yatırımın Gücü kanalında sizlere gerçekten farklı içerikler oluşturmaya çalışıyoruz. Yani ezberin dışına çıkmaya çalışıyoruz diyelim. Yani ne yapıyoruz? Hisse senetlerinden tutun da e, kripto piyasasına kadar, emtia ürünlerine kadar elimizden geldiğince farklı içerikler oluşturuyoruz. Bugün anlatacağım iki tane ürün e, altcoin piyasasında olan ürünler arkadaşlar. Daha önce onlara benzer ürünler vermiştim, videolarda anlatmıştım ve gerçekten çok güzel kazançlar da getirmişti. Burada sizlere anlatacağım ilk ürün Mantra. Mantra yani O M I kısaltmasıyla da sizler bulabilirsiniz. Bu sektörde, bu kategori içerisinde, yani kendisinin bulunduğu kategori içerisinde daha önce beni yakından takip edenler bilecektir. Ben Pendle'ı anlatmıştım. Pendle'ı anlattığımda sıfır nokta altmış sent civarlarındaydı. Bugün arkadaşlar Pendle tam sekiz dolar civarına yakın. Pendle'la alakalı da çok güzel e, teşekkür mesajları alıyorum. Hepinize çok e, yine ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Yani biz elimizden geldiğince farklı sektörlerdeki bu ürünleri yakalayarak ne yapmaya çalışıyoruz? Kazançlar sağlamaya çalışıyoruz. Burada da dediğim gibi önümüzdeki dönemlerde gerçekten boğa piyasası başladığında, altcoin'ler için boğa piyasası başladığında benim güzel kazançlar getirebileceğini düşündüğüm iki tane üründen bahsedeceğim. Tabi burada ne yapacağız? İlk önce boğa piyasasını biraz yorumlayalım. Hani önümüzdeki sekiz gün içerisinde biliyorsunuz Bitcoin'de bir halving var ve bu halving bizler için çok önemli. İlk önce ona bakalım. Neden Bitcoin halvingini konuşmak istiyorum? Çünkü her Bitcoin halvinginde genel itibariyle bizler sürekli bir satış yemişiz. Bakın önümüzdeki grafikte neyi görüyorsunuz? bir, iki, üç. üç farklı halvingden sonra genelde bir miktar düşüş olmuş. Ondan sonra Bitcoin yeni zirvelere doğru yola çıkmış. Şimdi şunu söyleyelim. Dördüncü halving'e bakın çok az bir süre kaldı. Yani bugün itibariyle yedi gün sekiz günlük bir süre zarfı var. Peki halvingden sonra bir e, aşağı satış gelecek mi? Onu söyleyelim. Her dönemi kendi içerisinde yorumlamak çok daha mantıklı. Neden? Siz bir önceki halvingle şu anki halving konjektürünü, koşullarını e, karşılaştırdığınızda bile çok farklı neler görüyorsunuz? Ekonomik konjonktür görüyorsunuz, yatırımcı farklılığı görüyorsunuz. Yani yeni gelen yatırımcı var, çıkanlar var. Aynı zamanda Piyasaya yeni gelen farklı ürünler var ve hacimsel olarak eski ürünleri sürekli olarak geçen farklı teknolojiler var diyelim. Şimdi dördüncü halvingin neden farklı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir etken olan E T F etkeni var. Yani dünyadaki biliyorsunuz büyük aracı kurumların, büyük fonların özellikle iki tanesinin çok büyük alımları söz konusu. Hani halvingden sonra satış gelse bile ben çok derin satışlar olabileceğini düşünmüyorum. Burada kritik nokta şu: E T F'ler halvingden sonra satış yapacak mı? Önemli olan nokta bu arkadaşlar. Eğer satış yapmazlarsa ben piyasaların, yani marketin aslında çok sert bir şekilde aşağı gelebileceğini pek sanmıyorum. Yani genel itibariyle çerçeveye baktığımız zaman da şu an için piyasanın, marketin çok dirençli, güçlü olduğunu sizlere de söyleyebilirim. Halving'den sonra da çok derin satışlar olabileceğini ben dediğim gibi düşünmüyorum. İsterseniz gelin bir altcoin'e bakalım. Altcoin e, konjektürüne, piyasasına bakalım. Şimdi burada ben genelde ara sıra bu grafiği sizlere gösteriyorum. Genel itibariyle kesin çalışacak diye bir kaydı yok ama bize biraz daha yorumlama yeteneği katıyor. Altcoin sezonu ve Bitcoin sezonu diye grafik ikiye ayrılmış durumda. E, aşağıya geldiği zaman genelde altcoin'lerden para çıktığını ve Bitcoin sezonu dediğimiz hani Bitcoin'in sabit kaldığı ya da yükseldiği, altcoin'lerin ezildiği bir durumdan bahsediyor. Altcoin sezonu içinde genel itibariyle bakın şu seviyelerde altcoin'lere para girdiğini görüyoruz. Şu an tam orta seviyenin biraz daha alt kısmındayız. Zaten şu son sert satışlarla beraber altcoin'lerden bir miktar para çıkıp Bitcoin'e girdiğini görüyoruz. Zaten yakından takip ediyorsanız da bileceksiniz. Burada şunu söyleyelim. Altcoin sezonunun mutlaka yaşanabileceğini ben e, söylüyorum. Çünkü her dönem, yani ben bu piyasaya girdiğimden beri hep aynı şeylerin tekrar ettiğini gördüm. İlk önce Bitcoin yükselir, dominans yükselir, altcoin'ler ezilir arkadaşlar ve belli bir süre sonra ne yapar? Bitcoin konsolide olur. Ondan sonra altcoin'lere para girdiğini görürüz. Burada belki biraz daha altcoin'lerde bir miktar satışlar görebiliriz. Şu halving bir geçsin, ondan sonra bunu daha net bir şekilde göreceğiz ve sonrasında altcoin sezonunda gerçekten güzel kazançlar olacağını ben düşünüyorum. Yani yakından da takip etmek istiyorsanız bu grafikleri blockchain center nokta net kısmından da ücretsiz bir şekilde burada görmüş olduğunuz grafiklere ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim ilk e, ürünümüze, Mantra, yani O M I kısaltmasıyla arkadaşlar herkesin şu sıralar dilinde olan nedir? Yani kategoriler kısmına gelip baktığımız zaman İngilizceye alalım bunu. Real World Asset, yani gerçek dünya varlıkları gibi çevirisi oluyor. Ancak şimdi şunu söyleyebilirim. Özellikle Pendle'dan sonra bir miktarda hacimsel olarak küçük ve önünün açık olan bir ürünü seçmeye çalıştım. Genel itibariyle baktığımız zaman yüz kırk dokuzuncu sırada olan bir üründen bahsediyoruz.
Buradaki tek sorun şu olabilir. Hani total supply'si ve max supply'si biraz fazla gibi görünebilir. Genelde dolaşımdaki supply'ye yakın bir supply. Yani çoğunu zaten kilit olarak açmışlar. Burada fiyata ben tam olarak yansıdığını düşünmüyorum. Zaten market cap'ine gelip baktığımız zaman yedi yüz on iki milyonluk bir market cap'i olduğunu görüyoruz. Hani eğer olur da bir boğa piyasası yaşanırsa altcoin'lerde ve şu an sektörel olarak bu sektörün yani Real World Asset'ın e, güçlü geldiğini düşünürsek Pendle'dan sonra ya da birkaç coin'den sonra e, bu coin'lere de sıra gelebilir. Yani bu coin'lere de para girişi olabilir. Çünkü şunu söyleyebilirim, altcoin sezonunda genelde her dönem arkadaşlar farklı ürünlere, farklı e, kategorilere para girişi oluyor. Yani mesela geçen sene işte N F T, yani biraz daha nasıl söyleyelim Sand gibi oyun piyasalarına girdi bir para. Ondan önce DeFi'ye girmişti. Hani bilenler mutlaka ne demek istediğimi anlayacaktır. Mesela bu dönemde yapay zeka coinleri ne yaptı? Güzel bir furya yakaladı ve çok güzel kaz-, paralar kazandırdı. Ondan sonra da Real World Asset dediğimiz işte bu ürünlere yavaş yavaş para girdiğini görüyoruz. Mesela O M I özellikle, e, seçmemdeki neden hani büyük, e, şeylerde de varlar arkadaşlar. Marketlerine gelip baktığınız zaman hani marketlerde bakın Binance gibi, Gate nokta i o gibi, KuCoin gibi, O K X gibi büyük marketlerde listeliler. Biraz daha bu bize güvenlik açısından da ne yapıyor? İçimizi ferahlatıyor diyebiliriz. Teknik kısmına dediğim gibi hızlı bir şekilde yine yorumlama yapacak olursak, e, fiyatın ben özellikle buradaki total supply ve max supply'sine baktığım zaman biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum. Mesela bunun iki dolara gidebileceğini düşünürsek ortalama market cap'inin de yani çok fazla aslında yüksek olabileceğini söylemek doğru değil. Çünkü boğa piyasasında gerçekten şunu söyleyebilirim. Çok güzel hacimler oluyor. Market cap'ler çok bir anda fırlayabiliyor. O yüzden market cap'ler üzerinden yorum yapmak çok doğru değil. Yine de mesela iki milyar üç milyar dolarlık bir market cap boğa piyasası için çok fazla değil demek istediğim bu şey bu. Burada da iki dolar üç doları biz O M I'de görebiliriz. Gayet normal bir fiyat olur bizler için. Burada önemli olan kısımlardan bir tanesi de tabii ki siz bunu kendiniz daha detaylı bir şekilde araştırın. Ne yapacaksınız? Community dediği bakın topluluk kısımlarına mutlaka yakından takip edeceksiniz. Mesela Twitter adresine girip bakalım. Twitter adresinde online mı ya da diğer, e, kendi community'lerinde online mı, onlara bakmanız lazım. Bakın gelip baktığımız zaman daha iki saat önce hemen paylaşım yaptığını görüyorsunuz. Biraz daha aşağıya indiğimiz zaman dört saat önce bir paylaşım yaptığını sizler ne yapıyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Bu da bizler için gayet iyi. Çünkü community'si yüksek, topluluğu yüksek, e, ürünler, işte efendime söyleyeyim teknolojik bu altcoin'ler gerçekten ileride de çok iyi paralar kazandırabiliyor. Yani topluluğunuz sizi destekliyorsa, güçlüyse ileride de bunun farkını görüyorsunuz. Gelelim ikinci ürünümüze. Benim yüksek potansiyel beklediğim N F T piyasasında işlem yapan LooksRare arkadaşlar. Şimdi LooksRare'ye genel itibariyle baktığımızda üç yüz seksen dokuzuncu sırada olan bir token olarak görüyoruz. Bunu daha önce Eğer beni yakından takip ediyorsanız, kanalımızı yakından takip ediyorsanız Twitter adresinde teknik anlamda sürekli olarak neredeyse paylaşıyorum. Neden? E, teknik grafiğini de incelediğimiz zaman orada da mutlaka bizi takip edin. E, hacim olarak güçlü olduğunu ve büyük sert düşüşlerde bile, yani marketin e, satış yediği zamanlarda bile sağlam durduğunu e, görebilirsiniz. Şimdi teknik olarak biraz daha detaya inecek olursak max supply'si ve total supply'si bir milyar. Bunun zaten dokuz yüz doksan altı milyonunun dolaşımda olduğunu görüyoruz. E, market cap olarak bakın gerçekten çok e, uygun bir durumda. Yani önü fiyat anlamında da açık. Neden? Şimdi biz bunun bir dolar üzerinden bile hesabını yapsak e, market cap'i bir milyar dolar oluyor. Mesela sıfır nokta elli sent fiyat üzerinden yapsanız bile arkadaşlar ortalama market cap'i ne oluyor? beş yüz milyon dolar oluyor. Genel itibariyle yani geçen dönemlerde hatırlıyorsanız N F T piyasası gerçekten çok güzel kazançlar getirmişti ve özellikle Ethereum'un ve Solana'nın da son dönemlerdeki o güçlü yükselişleri, güçlü duruşu ne yaptı? N F T piyasasını da hareketlendirdi. Burada ben e, önümüzdeki dönemlerde yine boğa piyasası sırasında N F T'lerin de öne çıkacağını düşünüyorum. Özellikle e, biliyorsunuz ben daha önce Blur'u size anlatmıştım. Şimdi burada da LooksRare'yi size anlatıyorum. LooksRare'in de e, N F T piyasasının yükselmesiyle beraber çok güzel fiyatlara gidebileceğini düşünüyorum. Market cap'i çünkü ucuz, düşük, e, fiyatı gerçekten ucuz. Zaten teknik olarak da baktığınız zaman dediğim gibi hacminin yüksek olduğunu görüyorsunuz. Hani yirmi dört saatlik hacminde bile bakın yirmi milyon dolarlık bir hacim söz konusu. Genelde bazı e, büyük borsalarda listeli. Token ekonomisine gelip bakacak olursak da bakın burada açmışım. Token ekonomisinde benim dikkatimi çeken ve beğendiğim noktalardan bir tanesi, bakın takıma yüzde onluk bir pay oranı verilmiş. Bu da gerçekten güzel bir şey. Çünkü biz genelde takımlarda yüksek oranlar görüyoruz ve bu çok da iyi bir şey değil. Neden? Belki de o takımın içerisinden bazı üyeler ne yapacak? Ellerinde oransal anlamda yüksek miktarda hatta o token'ın arzından bulunuyorsa gece satış yapabilir, ürünün bir anda fiyatını aşağıya çekebilir, her şey olabilir ama LooksRare ne yapmış? Sadece yüzde onluk kısmı takıma ayırmış, geriye kalan kısmını da çok güzel bir şekilde oranlara bölmüş. Marketlerine gelelim isterseniz, bir de marketlerine bakalım. Marketlerine baktığımız zaman karşımıza bildiğimiz büyük iki tane borsa çıkıyor. Bir tanesi Gate nokta i o mesela, bir tanesi O K X, yani M E X C'yi falan duymuşsunuzdur ama mesela önümüzdeki dönemlerde de Binance listelemesiyle beraber bunun e, mutlaka fiyata etkisi olacaktır. Kilit açımlarını demin şurada da söylemiştim. Zaten iki bin yirmi beşe kadar, pardon iki bin yirmi üçe kadar olan kısımların tamamı bakın burada açılmış. Orada da dört milyonluk sadece bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Benim önümüzdeki dönemlerde gerçekten güzel yükselişler beklediğim ve şu an hala sepetimde olmayan ancak yakın takip listeme aldığım ürünlerden bir tanesi de LooksRare. Bu iki ürünü, size anlattığım iki ürünü arkadaşlar yakından takip ediyorum. Ben şu an satın almadım.
Ama olası bir sert düşüşte bunları mutlaka e, beni üzmeyecek şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Videoyu kapatmadan önce de yine şunu tekrar edelim. Bakın, buradaki ürünler yüksek riskli ürünler. Lütfen sizleri üzecek miktarlarda ihtiyacınız olan paralarla ya da ne bileyim borç paralarla bu şekilde bir yatırım yapmayın. Bunların yarın ne olacağını bilemeyiz. O yüzden dengeli ve çeşitli bir portföy yapmanızı ben özellikle altcoin'lerde öneriyorum. Yine beni dinlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.